Karın yağdığını görünce kar tutan toprağı anlayacaksın. Toprakta bir karış karı görünce kar içinde yapan karı anlayacaksın. Allah kar gibi gökten yağınca karlar sıcak sıcak saçlarına değince Başını önüne eğince benim bu şiirimi anlayacaksın. Bu adam, bu adam suduk gider. Senin ellerinde rüyam gelip gider. Her affın içinde bir intikam gelip gider. Bu şiirimi anlayınca ben. Ben bu şiiri yazdım aşık çeşit. Öyle kar yağdı benim için. Ruhum seni düşününce ışıdı. Her şey beni anlayacak.